Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ertuğrul?
Capybara oluyoruz ve gelişiyoruz.
Evet, şu anda bebecik minnacık neyiz biz Ertuğrul?
Capybara.
Bu hayvanın adı Capybara. Bebek Capybara Ertuğrul ise tam olarak yanımda şu anda. Oyunda arkadaşlar gelişeceğiz. Kocaman pro Capybara olmaya çalışacağız. Ben birazcık ödül topladım ve 10 kupam oldu bile. Hemen diyor ki oyun bir tane pet aç diyor. Tıkla diyor ve bize bir tane pet verdi. Artık o da bizimle beraber. Galiba şu bulduğumuz elmaları yiyerek gelişeceğiz Ertuğrul. Aynen. Bak gelişiyoruz böyle, gördün mü? Altta level'ımız var. Yedikçe büyüyoruz. Level atladıkça daha büyük Capybaralara dönüşüyoruz. Mesela ben bunu yiyebilir miyim? Aa, bu da bize vuruyormuş. Ertuğrul, bunlar da bize vuruyor.
Neyler?
Başka hayvanlar falan da var oğlum, vahşi alandayız. Burada mesela altın elmalar var. Tamam, altın elmaları da yiyebiliyoruz. Ben bu altın elmayı yedikten sonra seviye atlayacağım muhtemelen. Sen ne yapıyorsun Ertuğrul? Büyüye. Benim elmamı bırak. Benim elmamı bırak. Oğlum 9'da kaldım senin yüzünden. Bırak şunu.
Yüza.
Tamam. Benim Capybaram büyüdü şimdi. Bak artık bebek değilim. Sen bebeksin. Ben böyle senin yaşlarında falanım. Evet, takipçimiz şu anda Capybara Roblox TV ile fotoğraf çekiliyor. Büyümeye devam edelim Ertuğrul. Oğlum bu adam bak, bu zürafaya dönüşmüş. Oha! <laughs> Dişlere falan bak, harika.
Çok iyi.
Yandan bir ödül aldım. 30 yıldız puanı verdi. 30 yıldız puanı da 2 seviyeyi bayağı bir doldurdum. Küçük elmalar 2 veriyor. Altın elmalar kaç veriyor? Hemen bir bakalım. Oğlum gelip tek atıyor. Benim yediğim şeyleri elimden alıyorlar Ertuğrul.
Olacak tabii, herkes istediğini yer.
Göreceğiz Ertuğrul, göreceğiz. Seni de yiyebiliyor muyuz? Ben bu arada biraz daha büyüdüm ha. Uy, sen neredesin? Gel bakayım buraya.
Buradayım.
Oğlum ben seni yiyemiyor muyum ya? Ben şu an acaba bunu yiyebilir miyim ya? Dur gel vs, gel vs. Ben ona 10 vuruyorum, o bana 3 vuruyor. Ben bunu yiyeceğim galiba. Bunu yiyince bakalım ne kadar dolduracağız. Tavukla kapışıyoruz. Ve evet 26 verdi. O iyi.
Çok iyi.
Ha, otomatik saldırı da varmış burada. Bak bunu açınca önüne gelen her şeye vuruyorsun otomatikman. Güzel.
Bu da çok iyi.
Sen de aç istiyorsan Ertuğrul şuradan. Portakal yedim. Portakal iyi büyüttü beni. Tamam, ben birazcık burayı sileyim süpüreyim arkadaşlar. Bir seviyede atlamaya çalışalım. Bakalım neye dönüşeceğiz. Ödülümüz gelmiş. Hemen 35 kupayı da alalım. Petlere ihtiyacımız var Ertuğrul. Aa bak 64 kupam olmuş benim. Senin 27 kupan var. Ben hemen 45'lik bir tane pet açıyorum Ertuğrul. Daha güzel bir şey çıksın. Aha %15 şanslık pet çıktı. Çok iyi. Bir tane de 10 kupalık açacağım. Bundan da oha %5 şanslık pet çıkardım. Ben çok iyiyim. Hemen bir envanterden bakalım.
Ne ben açayım?
Aa bak bunlar canımızı ve hasarımızı arttırıyor. Tamam tamam tamam. Bak şu an ben bu elmaya tek atacağım muhtemelen. Aynen. Bakayım şuna ne kadar vuracağım. Oğlum 29 vuruyorum artık. Ben bayağı bir güçlendim he.
Ben de.
Şurada pembe domuzcuklar var. Bunları acaba yenebilir miyim ya? Tamam bir kapışalım hemen. Oo bunlar çok vuruyor. Bunları yenemeyiz arkadaşlar. Biraz daha büyümemiz lazımmış.
Bir gün gelecek, onları da yiyeceğiz.
Oğlum burada kocaman inekler, dinozorlar falan var. Oha!
Yuh.
3000 canı var bunun da ben bunu sabaha kadar indiremem ya. 9 seviye olursak da Kaypabara'nın kaçış dünyasına gidebiliyormuşuz. Tamam Ertuğrul. Buralarda daha fazla zaman geçirmemiz gerekecek şu anda. Kupa kasıp sağlam petleri takmamız lazım, tamam mı?
Tamam.
Şimdilik tavuklardan devam etsek iyi olur. Benim tipim bak böyle oldu Ertuğrul artık.
Ne yaptın, sen mi yaptın?
Dördüncü seviye oldum. Her tarafıma göz geldi. Hemen hızlıca 5. seviyeye gitmem gerekiyor. Sen kaç seviyesin Ertuğrul?
4.
Sen nerede geçtin beni?
Ben yaparım. Seni geçerim ben.
Sen kesin sürekli buradaki tavuklarda geliştin değil mi Ertuğrul?
Evet.
Tamam bekle, ben de şimdi buraya geliyorum. Buradaki portakalları falan sana yar etmeyeceğim. Bekle. Aa Ertuğrul, ben bir şey gördüm burada. Bak envantere giriyoruz ya. Buradan mesela bende Hellibara diye bir şey varmış. Ben bunu takabiliyorum. Bak en iyisini taktım şu anda. Bunların hepsi özellik veriyor. Petlerimiz burada. Bak en iyi petleri de giydim. Ha şimdi oldu. Şimdi oldu. Tamam artık çok daha güçlüyüm. 83 vuruyorum artık. Tamam ben artık domuzcukları yiyebilirim bence.
Bence de.
Sen de yapsana bu dediğim şeyleri. Bak hop sana yardımcı olayım hemen kardeşim. Ben bunları resmen tek atıyorum. Domuzcuklar gelin bakayım buraya. Siz bana vursanız da beni yenemezsiniz şu anda. Artık canım 50 oldu bir de. Oo çok iyi, çok iyi güçlendiriyor bunlar beni. Tamam. Dur sana yardım edeyim kardeşim. Sana şöyle bir yardım edeyim hop. Aha bak artık buna dönüşebiliyorum ben.
Sen ne ara o kadar büyüdün?
Büyüdüm Ertuğrul, sen de benim yaptıklarımı yapabilirsin. Hemen kaypabaramızı buna geçiriyoruz. Hasarımız arttı, canımız da arttı. Tamam ben 5 seviyede oldum. Sen 5 seviye olabildin mi?
Yok.
Ben biraz daha güçleneceğim burada, ondan sonra pet atacağım arkadaşlar. Daha iyi petlere ihtiyacımız var. Seviye atlamak birazcık zorlaştı sanki Ertuğrul. İkimiz beraber bir danaya mı girsek senle?
Olur.
Danaya girek mi?
Olur olur.
Tamam şöyle, hatta dur önce gel şunu patlatalım Ertuğrul gel. Bunun 3000 canı var. Aa ben bunu tek başıma patlatabilirim artık, o kadar güçlüyüm ben. Oy acilen 9 seviye olup şu dünyaya gitmemiz lazım. Tamam buraya gelmene gerek kalmadı. Ben bunu tek başıma patlatacağım, gelme. Son birkaç vuruşu kaldı. Bak Ertuğrul son anda bir geleceğim, vuracaksın illa. Oo bunlar çok iyi veriyor. Dalayım mı yine?
Dal.
Ha, önce sen dal. Aha Ertuğrul da daldı. Ertuğrul oğlum bu her yere birden vuruyor. Oo ikimiz beraber patlattık. Tüm puan sana gitti.
<laughs>
Tamam gel buna şimdi buna gel. Gel bu sefer benim adıma dana kesiyoruz gel. Bu seferki danayı Ertuğrul'la ikimiz yan yana boynuz atınca bayağı iyi oluyor. Ama tüm puan Ertuğrul'a gidiyor. Bana çok az geliyor, ben anlamadım. Ben şu anda şu kozalağı patlatıyorum. Patlat bak. Aha da seviye atladım. Oy.
Ben de oldum.
Vallahi bunun gücüne bakalım hemen. 125 can artı 35 hasar. Aa ben inekle kapışıyormuşum burada. Bu inek bir... Aa ben tek başıma inek kesiyorum ki artık.
Ben de kesebiliyorum.
Tamam Ertuğrul bir an önce seviye atlayalım hadi. Kupamız da bak 328 kupam olmuş. Ben gidip iki tane pahalı petten patlatacağım şimdi.
Ben 6. level'dayım.
Ben de 6 level'ım. Oğlum şurada ejderha var. Ejderha kesmeye gidelim mi birazdan?
Bence olur.
Hemen şuradan bir petlerimizi güçlendirelim ki daha fazla hasar vurabilelim. En pahalısı 250. Tamam ben en pahalısından açabiliyorum. En pahalısından patlattım arkadaşlar. %16 şanslık pet geldi. Hemen gücüne bakıyoruz.
Oo, yalnız o çok zor, denedim.
3.5 kat güç ver. Harbi zor mu en sonuncu?
Zor zor zor.
İkimiz beraber bile mi kesemeyiz? Nasıl?
Bayağı bir zor yani. Kesmemiz biraz zor olabilir.
Şurada kara inek var. Tamam ineklerin hepsinin canı aynıymış Ertuğrul.
Bu arada arkadaşlar galiba hasta oldum. Bir geçmiş olsunuzu alırım.
Ertuğrul'un sesinden de anlıyorsunuz şu anda.
Ama bir geçmiş olsun, like Adamlar adamdır.
Ejderhanın kaç canı var Ertuğrul? Bakalım mı bir? Kaç var? 5000 canı var. Oha oğlum, biz bunu indiremeyiz. Hayatta indiremeyiz.
Dedim sana zor diye.
İkimiz de aynı hasarı vuruyoruz he. Ya Ertuğrul bir sal. Oo. Donkey Bara'ya geçtim ben. Eşek oldum. Bak sana benziyorum Ertuğrul.
<laughs> Bence o daha çok sensin.
Sadece şakaydı kardeşim. Hemen bir tane daha pet patlatıyoruz. Hoppa, en dandini verdi. Hemen gücüne bakalım. 3 kat güç veriyor. Tamam. Petlerim fena değil. İdare eder.
Bir dakika, ben şeyi yenebiliyorum, ejderhayı.
He aynen kardeşim.
Biraz dürttüm onu.
Ama şimdi ben şu anda yenerim bence o ejderhayı. Ben bence şu an o ejderhayı yenerim. 7 seviyenin başındayım. Ha geldi şu anda. Gel bakalım ejderha. Aa, ben bunu yenerim ki. Ben bunu yeneceğim. Ben bunu yeneceğim. Aynen. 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 Hop vurduk. Ucu ucuna yendim ama çok iyi oldu. 10 tane ejderha indirmem lazım seviye atlamam için. Oha! Ertuğrul 7 seviyeye ulaşırsan birazdan ulaşacaksın. Bu ejderhayı kesebiliyorsun bu arada, onu söyleyeyim. Ama petlerinin de birazcık güzel olması lazım. Bak ben şu an 550 vuruyorum.
Ben petlerime güveniyorum.
Hop bir kere daha indirdim. Güzel. Neredeyse 8 seviyenin yarısını doldurdum. Aa, burada hasar arttırıcı şey var 20 elmasa. Ben bunu alıyorum. Kalıcıymış hem de. Oha, artık hasarım daha fazla olacakmış.
Nerede?
Bak burada ışınlanma yerinin orada 550 vuruyordum. 605 vuruyorum. Tamam. Artık çok daha güçlüyüm. Bak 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 nasıl indireceğim şimdi. Canım full değil ama yine de indireceğim. Bu bana 30 vuruyor. Ben ona 605 vuruyorum Ertuğrul. Hadi hadi bir tane daha vurmasın. Hop hallettik. Elmaslar o işe yarıyormuş demek ki. Şu sen misin? Bak şuradan alsana onu. Al al.
Zaten alacağım.
Eğer haritada öyle şeyler görürsen haber ver bana, ben alayım. Oyunda bonuslar var demek ki, elmaslarımızı orada kullanıyoruz.
Ben de şunu kesiyorum.
Dur dur, ben alacağım onu, seviye atlayacağım. Bekle dur. İndirme indirme. Ertuğrul ne ara indirdin sen onu ya? Sen kaç hasar vuruyorsun peki?
Saymadım ki.
Ben bu arada Van Kibara diye bir şey oldum. Bakın 250 can 100 hasar. Oha 1300 vuruyor. Ne? Şaka mı? Oha! 1300 vuruyorum şu anda Ertuğrul. Ben bunu var ya 3-4 vuruşta indiririm, şuna bak. Oo tamam. 9 seviye almam artık çok az kaldı. Bakın arkadaşlar ne kadar rahatım artık. İyi geliştik. Diğer dünyaya geçip oradaki güçlü canavarlarla kapışabiliriz artık.
Ben hemen 9 seviye olacağım.
Ol Ertuğrul oldu. Şunları bir bırak kardeşim ya. Ben gelişiyorum burada.
Hayır, ben gelişeceğim.
Ben artık 9 seviye oluyorum. Son aynen. Oğlum. Dinozora dönüştüm. Uy hemen güçlerine bakalım. 400 can 175 hasar. Ben artık buraya gidebiliyorum bu arada. Hemen gidiyorum. Bakalım neler varmış hep beraber görelim. Oo yeni dünya. Oha canavarlara bak Ertuğrul buradaki.
Baksana çok güzel gözüküyor.
50.000 canı var. Oha armut bize saldırmıyor. Ona rağmen 2 saat anca indiririm. Armuta bak, geçen dünyanın dinozorundan daha güçlü. Şurada ama kocaman bir dinozor var Ertuğrul ya. O bayağı iyiye benziyor biliyor musun?
Gördüm gördüm, o bayağı bir iyiye benziyor.
Ben bunu yenebilir miyim acaba? Yok, ben bunu yener miyim? Yok arkadaşlar, bunları bile yenemiyorum. Burada bedava cem aldık. Bu dünyanın da bir bonusu olmalı bir yerde. O bonusu bulup satın almak gerekiyor. Petler var burada. Ama param hiçbir pet almaya yetmiyor ne yazık ki. Tamam, armutlardan devam edeceğim ben. Yapacak bir şey yok.
Ben de yavaş yavaş geliyorum.
Gelme Ertuğrul, bu dünyaya gelip yapabileceğin hiçbir şey yok bu arada, onu söyleyeyim. Oha burada ejderha yumurtası var ama 1 milyon canı var.
Bebek dinozorlar falan var burada. 1 milyon falan canları var bunların. Yuh oğlum, çok güçlü buradaki her şey.
Bayağı bir güçlüler.
Tecrübe bonusu boost'u varmış ama 150 elmas istiyor. Bende o kadar yok. Buradaki canavara ben yalandan bir... Oha, tek attı direkt.
O kadar güçlü ki tek attı.
Ertuğrul, bizim burada yapabileceğimiz tek şey şu anda armut yemek.
Yeriz yeriz büyürüz.
Şu anda bir seviye daha atladım arkadaşlar. Böyle bir şeye dönüştüm. Gücümüz acaba iyi mi? Biz Kaypabara'dan başka bir şeye dönüştük gibi. En dandik peti açmaya da şu anda kupam yetiyor. Hemen alalım bir tane. Hadi güzel bir şey çıksın. En dandiği çıktı. Bu kötü oldu. Gücüne bakıyorum hemen. 4,5 kat güç veriyor fazladan. Tamam tamam, hiç fena değil.
Ben geldim.
Hoş geldin reis de bir bu dünyanın tadına bak. Bak armutlara bulaş. Diğerlerine bulaşma, seni haşet ederler. Benden söylemesi. Şunlara bir dalsam mı ya? Seviye atladım ya, belki yenerim. O bana 70 vuruyor, ben ona 3800 vuruyorum. Kim alacak bakalım. Ben galiba artık bunları yenebileceğim ya. Aynen. Şu anda bunları yenebiliyorum. Bu güzel oldu. İhtiyacım vardı böyle bir şeye.
Ben de armutları yiyerek büyüyeceğim.
Büyü Ertuğrul büyü, daha çok yolum var. Şu tatlı şeyi de mideme indirdikten sonra seviye atlayacağım. 11 seviyede bakalım hangi kaypabaraya dönüşeceğiz derken ben ölüyormuşum Ertuğrul, hiç söylemiyorsun. Hemen birazcık canımı yükselttim, geri geldim.
Ben de fark etmedim.
Tamam, şimdi halledeceğim. Hallettim ve oha, ayçiçeği kaypabara <laughs> oldum.
Çok değişik duruyor.
Hemen bir tanecik daha pet açalım. Buna ihtiyacımız var çünkü. Hadi ya, güzel bir şey ver, güzel bir şey ver, hadi. Hadi. Oha, güzel, ortancıyı verdi. Hemen bunun gücüne bakıyoruz. 5,5 kat. Şimdi armutlarda tekrardan bir deneme yapıyoruz ve 6400 vuruyoruz bir vuruşumuzla. Hemen az önceki rakibimize tekrardan gidelim. Bakalım bunları daha rahat bir şekilde yenebiliyor muyuz? Evet, çok daha rahat bir şekilde yenebildiğimizi söyleyelim. Sen hala armutlarda mısın?
Evet.
Seviye atlamadan bu arada diğerlerine gidemezsin. Ben şimdi başka bir rakibe saldırmayı deneyeceğim. Mesela burada mantarlar var. Mantarlar bize vurmadığı için tamam, bunları da rahat bir şekilde indireceğim. Raptorlar var burada. Uy, birazdan hedefim o olacak. Ben bu mantarları ama böyle 2 saatte indiriyorsam şunu kesin indiremem. Bu bana tek atacak galiba ama denemekte fayda var. İçimizde kalmasın. Oo, bu bize 9 kere vurunca nanay oluyoruz arkadaşlar. Tamam, pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim de yok. Kesin kaybedeceğiz. Sonuna kadar gidelim bakalım kaç canı kalacak. Ve 130 128 canı kala biz öldük maalesef.
Ama iyi ilerledik.
Kardeşimin de dediği gibi bu bölümlük bence iyi ilerledik. Eğer oyun hoşunuza gittiyse arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi ve video like atmayı unutmayın. Ona göre devamını çekip diğer dünyaya geçeriz. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.